Selamlar dostlarım. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Eda Toti Huli CSA klanından Unicorn bir oyuncu. Çok nefis bir maça düşmüş. Prokhorovka haritasında. Donanım olarak tahvilli havalandırma, tahvilli düşey dengeleyici ve tahvilli sürgü kullanıyor. Artı azık. Vickers'a gelecek olursak arkadaşlar, normal mermisi 268 deliyor. Gold mermisi 330 deliyor ve patlayıcısı da 105 milim deliyor. Biliyorsunuz müzayede ile gelmişti bu tankta. Maç başı bu en sol tarafa karşıdan geçecek tankları vurmak için yanaşıyor. İlk atışı isabetli olmadı. İkinci mermisi isabet ediyor. 364 hasar vuruyor. Ben daha doğru dürüst tankla ilgili bilgileri vermeden dostumuz hasarlarını atmaya devam ediyor. Vickers'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Leopard'dan bozma, Sniper, Med Tank. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bu tankların genel amacı arkadaşlar yüksek DPM'leri ve isabet oranlarıyla orta ve uzak mesafeden takımlarına hasar desteği sağlamak. Ayrıyetten bu tankların spot mekanizması da iyidir ve uzaktan diğer tankları aşabilir. Donanımlarla desteklendiği zaman daha iyi olabilir. Dostumuz VZ-111 kilini iki güzel atışla yaklaşık 800 hasar vurarak yarı cana düşürüyor ve 3133 hasar bir kile geliyor. Oyunun daha başı sayılabilir, can puanları eşit. Aşağıda bir 907 var. Oraya da bakabilir. VZ'nin spotlanmasını istiyor.
Yani işte arkadaşlar, ben Unicum bir oyuncu değilim. Unicum oyuncuların oyun tarzları çok farklı. İlk kez burada böyle ön tarafı açmaya çalışıp spot yemeden kalabilen bir adam görüyorum. Gerçekten ilginç bir oyun tarzı var. Ama çok çok iyi bir oyuncu olduğunu biliyorum. İsmini daha önce duymuştum bu arkadaşın. Bu arada otomatik nişanda EBR'ye güzel bir atış. 405 hasarını vuruyor. EBR 600 canda kaldı. Bu arada kendi takımı erimeye başladı. 3000 can puanı kadar geri düştüler. Yani sanıyorum buradaki çalının dibinden eğer ön tarafında tepenin orada tank varsa onları açmaya çalışıyor gibi geldi bana. Hani ne yapmaya çalıştığını tam anlayamıyorum. Çünkü nişan da almıyor, bir yere de bakmıyor. Ben de merakla bekliyorum ne yapmaya çalıştığını. Oyun 3-1, can puan farkı 3000'e kadar çıktı arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum. 9 ve 10 seviyelerin olduğu bir maç. Kendi EBR'leri yani light tankları öldüğü için kendi takımındaki avcılar, evet, derdini anladık arkadaşın. O çalının dibinden açılabilecek tanka hemen yükselip atış yapıp bitirmek istiyormuş dostlar. Yani dediğim gibi profesyonel Unicum oyuncuların bir amacı vardır yaptığı hareketlerde. Adamın da amacı oymuş. Gold mermisine geçti. Tepeyi aldılar dostlar. Bir tane şarfıtur vardı. Onu göndermeyi başardılar. Bakalım vurabilecek mi? Keşke atışı denk gelseydi çünkü çok kritikti. Bu arada biliyorsunuz Vickers'ın normal mermisi yani Upcher EPCR mermisi çok hızlı. Yani çevirat çok rahat yapabilen bir tank. Topu çok iyi. Ben tankla ilgili genel bilgileri verirken yaklaşık 5000 hasara çıktı. Bir atış daha yetiştiriyor. 5385 hasara çıktı.
Şimdi orta bölüme doğru yanaşıyor ki karşıdan açılan tanklara atış desteği verebilsin. Ve görüyorsunuz hani vurur vurmaz derdi yok. Tankı gördüğü zaman atış deniyor. Şimdi inanılmaz avantajlı bir açıyı buldu. Yalnız APCR mermisinin bitmesi biraz kötü oldu dostumuz için. Çünkü karşıyı çok hızlı şekilde eritebilirdi. M103'e güzel bir atış. 6000 hasara çıktı. Bir atış daha yüksek rollüyor, 6600 hasar. Oyun bu arada 6-6'ya geldi arkadaşlar. Rakibin biraz şuursuzca basmasından dolayı. T95 ilerliyor karşıdan fakat oranın da bir yandan da spotu lazım. SCB ve M46 Patton'ın konumu çok iyi. Çünkü karşıyı açabilecek durumdalar. Rakibin de bu kanada tank yollamamış olması dostumuzun rahat bir şekilde orada spot yemeden beklemesini sağlıyor. Bu arada Vickers'ın isabet oranını görüyorsunuz. İğne deliğinden atışlar yapabiliyor. Çok ince görmesine rağmen. Dostumuz zaten nişan almayla çok uğraşmıyor. Direkt çevirat yapıyor. Ve 7000 kile özür dilerim, 7000 hasara ulaşmak üzere beklemeye devam ediyor. Karşıdan açılan olur mu diyor. Çünkü bir Şarfutur spot yapmak için karşıya doğru geçmeye başladı. Şarfutur'un açabileceği tankları bekliyor. Fakat Şarfutur herhangi bir kimseyi spotlayamadı şimdilik. Dostumuz da bekleyişini sürdürüyor. Sol taraftan da 277 ön tarafa doğru ilerliyor. O da spot amacıyla. Fakat bu sefer de kendi takımı hızlı bir şekilde erimeye başladı. Bir grill geçiyor. Çok güzel bir atış. Yani hani basketbolda üçlük atışı var ya, öyle bir atış oldu. Hem çok uzak mesafeydi hem de nişan almak için çok zamanı yoktu. Grill'in koşu yoluna bir atış yaptı. Fakat Grill'i çekmeyi başardı.
Uzaklarda bir 268 4 açılıyor derken Ammorek atıyor arkadaşlar. 1690 vurdu tek atışta. T95'i de çekiyor. Takımını oyunda tutmaya devam ediyor. 9283 hasar, 5 kile geldi. Yani namlu hakimiyetini falan görüyorsunuz. Sonuçta bu adamlar profesyonel adamlar arkadaşlar. Tabi hasarın tadını aldı. Chat'e de no cap yazıyor. Çok rahat 11-12 bin vuracağının farkında. Hele bir de böyle bir RNG şansı olduktan sonra. <laughs> Karşıdan bir hore açılıyor. Nişanını alır almaz atış. 374 vuruyor. İkinci atışa da yetişecek muhtemelen. Paletli vuruyor. Bunu bilinçli attı arkadaşlar. Rastgele atmadı çünkü arkası daha net görünüyordu tankın. Önüne attı. Yani çok oyuncu izledim ama bu kadar bilinçli atış yapan nadirdir. 10.870 hasara geliyor ve daha 1500 canı var ve yaklaşık 16 tane gold mermisi var. Buradan daha ekmek çıkarırım diye düşünüyordur bence. Hakimiyeti görüyorsunuz, bakın nişan alır almaz çat diye geliyor atışı. Burada biraz acele etti. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani inanılmaz çevirat yapıyor. 11.332 hasar, 7 kile geldi ve kalan hasarı sömürmek için ilerliyor. Bir atış yaptı, muhtemelen ikinci yetişecek diyecektim. Hiç uğraşmadı. STRV'ye gidiyor. Bakalım STRV nerede açılacak? Muhtemelen bir veya iki atışta ona yapar fakat bir Apache cap yapıyor. STRV kenarda açılıyor. Görüş var mı? Köşesini gördü. Olmadı. Yetişecek mi dolum? Dolum yetişiyor. Bir atış daha yapıp 12.184 hasara ulaşıyor. Yani keşke bu da kill olsaydı. 8 kill'e ulaşacaktı. Muazzam bir maç. Yani izlerken keyif aldım. Hemen bir savaş sonuçlarını görelim dostlar.
Çok özür dilerim. Sonuçlar kapanmış. 12.184 hasar atıyor arkadaşlar. Ve 7 kill alıyor, görüyorsunuz. Maşallah madalyası, işte Amorek'tir, bir sürü epik madalya, Confederate madalyası, yüksek kalibre ve tapkan alıyor. Takım skorunda 1549 baz deneyim alıyor. Detaylı raporlarda 36 atışın 30'u isabetli, 28'i doğrudan deliyor. Çok güzel bir maç. Tebrik ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.